Got a head of fiery hair and a turbocharged backpack. His genius sisters use him like a lab rat. A neat freak dad at home, a super busy mom. The boy's best friend is a talking dog. That's right. Three extreme teens and an air-breathing shark. Mega action game control skating in the park. A pharaoh booster bling bling. What do we make of this? Johnny Test, Johnny Test. This is the life of a boy named Johnny Test. Johnny Test, Johnny Test. This is the life of a boy named Johnny Test.
Johnny'nin Evcil Hayvan Günü.
Bugün neler yapmayı planlıyorsunuz?
Sporcuların ayaklarına bakım yapacağız.
Bir elbise askısı, ciklet ve uranyum 232 kullanacağız.
Etkileyici. Peki ama Teknoköy futbolcularının ayak bakımını kahvaltı masasında mı yapmalısınız?
Affedersiniz Bay Test.
Johnny, sen ne yapacaksın peki?
Bugün okulda evcil hayvan günü.
Ne?
Ben de sınıfa evcil bir hayvan götüreceğim.
Hey! Ya. Hayvan günüdür, hayvan günüdür. Muhteşem olur Duki, hayvan günü. Ay. Ha, merhaba, ben Johnny'nin köpeği Duki. Ya siz? Aha, tabii ki çok çekiciyim, evet. Duki'ye herkes hayran olacak. Aha. Bu güzel gözlerime gerçekten çok yakıştı. <laughs> Evet. Bekle, büyük gün geliyor.
Hoşçakalın, ben çıkıyorum. Parçalayıcı Dino bugün herkesi etkileyecek.
Hı. Parçalayıcı Dino mu? Bu evcil hayvan günü. Senin evcil hayvanın da doğal olarak benim. Arkadaşların bana bayılacak. Etkileyici olan benim.
Sorun da bu ya. Çok etkileyicisin.
Ne dedin?
Arkadaşlarım veya öğretmenim konuştuğunu ya da kaykayda ne hareketler yapabildiğini görürse neler olur biliyor musun sen?
Hükümet devreye girer ve konuşma yeteneğimi çözmek amacıyla üzerimde berbat deneyler mi yapar?
Daha da kötüsü. Film yapımcıları Teknoköy'e üşüşür ve seni saçma programlarının yıldızı yaparlar. Berbat bir şey.
Hepimizin sabırsızlıkla beklediği Konuşan Köpek televizyon şovu başlıyor.
Aman tamam canım, beni yalnız bırakın. Aa!
Parçalayıcı Dino'nun keskin bıçakları. Ve sınıfta o ünlü salsa sosunu yapacak.
Salsa sosumu ben de yapabilirim. <laughs> Aha,
Parçalayıcı Dino'yu kullandın.
Evet, akıllıcı olmadı. Bekle şimdi.
Bekleyemem çünkü geç kalıyorum.
Hidronükleer protonik mikrodalganızı bir saniyeliğine alacağım. Ha. İşte bak, bir dolu Meksika yemeği yaptım. Bak Johnny, gördün mü? Hepsi burada işte. Johnny. He? He? Ay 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 ay. Parçalayıcı Dino jonglörlük yapabilir mi? Hiç sanmıyorum. Düttürü düttü düttürü düttürü, gördün mü? Dino robot dansı yapabilir mi peki? Hı? Hayır.
Bak canım, okulda konuşan köpek olmaz.
İyi, tamam konuşmam. Şu sıkıcı köpek şeylerinden yaparım. Mesela yuvarlanırım ha? Ya da bir çubuk yakalayıp getirebilirim.
Bastonumu geri alabilir miyim?
Bu sadece bir hayvan günü. Abartacak bir şey yok ki. Ve Dino'yu götürmeye kararlıyım, tamam mı?
Eğer parçalayıcı Dino okula gitmezse Johnny başka bir hayvan bulmak zorunda kalır, yani beni. <laughs>
İşte geldik parçalayıcı Dino. Evcil hayvan sunumuna kadar burada uslu uslu beni bekle, tamam mı? <laughs>
39, 15, 20, 8, 156, 2. <laughs> Evet işte. Kusura bakma Dino eski dostum ama erken ayrılmak zorundasın canım. Hoppala. Tatlı Dino, güzel Dino. Sen bence burada yine kilitli kalmaya devam et. Bu kuşlar nereden çıktı? Dino'yu dolaptan çıkaramıyorsam ben de dolabı götürürüm, değil mi? Sıkı dur evcil hayvan günü, Duki geliyor. <laughs>
Salon gözlemcisi. Burada neler oluyor?
Hiçbir şey. Ben sadece dolabı dışarı çıkarıyordum. Yani şimdi yağlanması lazım. Ha, işte. Oh, oh. Ah. Ha. Ha. <laughs> Gördüğünüz gibi dolap kapaklarını yağlamazsanız böyle olur ya.
Bu köpek konuşuyor. Medyaya haber verin lütfen.
Ha işte bu gerçekten kötü.
Okulda konuşan bir köpek varmış.
Okulda bir köpek konuşuyormuş.
Aa, ne diyormuş?
Konuşan köpek mi? Vay canına.
Nedir bu konuşan köpek şamatası?
Bir köpek var ve konuşuyor.
Okulda konuşan bir köpek Varmış.
Okuldaki kaynaklarımız bize konuşan köpeğin en son bir iş makinesi kullanırken görüldüğünü söylüyor. Herkesin aklına nasıl çılgın ve sapkın bir zihniyetin böylesi garip bir köpek yaratabileceği sorusu geliyor.
Hey, biz ne çılgınız ne de sapkın.
Karıncalanıyor.
Hissetmiyorum.
Tamam, çılgın olabiliriz ama sapkın değiliz biz.
Uzmanlar televizyon yapımcılarının okula hücum etmesinin an meselesi olduğunu belirtiyorlar.
O köpeği hemen bulun.
O köpeği istiyorum.
3 sezonu garanti ediyorum.
Köpek!
Okul film yapımcılarıyla doldu ve ünlü bir yıldız yapmak için insan arıyorlar.
Johnny! <laughs> Burada olduğumu nereden anladın?
Okulda etin bulunduğu tek yer burası.
Ha, ben kötü bir köpeğim. Hayvan gününde senin hayvanın olabilmek için parçalayıcı dinodan kurtulmaya çalıştım ama biri konuştuğumu duydu ve...
Hey, şuradaki konuşan köpeği gördünüz mü?
Nerede o?
O burada. Yetenek kokusu alıyorum.
Bakın burada köpek falan yok. Sadece püreli kızarmış biftek var. Püreli köpek yok. <laughs> Cici köpek. Konuşan köpeği spor salonuna giderken gördüm en son. Bir spor kanalıyla sözleşme imzalayacakmış sanırım.
Johnny, beni buradan çıkarmak zorundasın. Saçma bir programın yıldızı olmak istemiyorum. Ben senin hayvanın olarak kalmak istiyorum. Yani çoğu zaman. Bir saniye, aslında düşünsem iyi olur.
Hadi gidiyoruz.
Oh!
Bütün çıkışları kapattık. O köpek kendi programını yapıp bize milyonlar kazandırana dek buradan çıkamaz.
Asla başaramayacağız, asla.
Tabii ki başaracağız. Hey baylar, çalışmalarınız çok güzel.
Oh.
Vay canına, çok tuhaf. Şuna bakın. Sırt çantamdan bu doldurulmuş hayvan düştü ve ne kadar acayip ki canlı gibi duruyor, öyle değil mi? Koş!
No,
Pekala. Bu sefer kaçmayı başaracağız.
Ha, nasıl? Son iki televizyoncudan güç bela kurtulabilmiştik.
Aklıma keskin bir fikir geldi. Yakala onları parçalayıcı Dino.
Hey, bu şey aklımdaki şirin, küçük ve romantik diziye mükemmel olurdu.
Oo, bu televizyoncular çok sıkı çıktı.
Ay canım, kaderim bu muymuş?
Hadi çabuk yakalayın.
Dostumu benden hiç kimse alamaz.
Kaybolan ve bulunan eşya.
Hala senin dostun muyum?
Parçalayıcı Dino harika salsa sosu yapıyor. Ama benim esas hayvanım sensin ve bizi kimse ayıramayacak. Seni incittiysem çok özür dilerim.
Sahi mi? Asıl bunlara sebep olduğum için ben özür dilerim. Buradan çıkabilmemiz için parlak bir fikrin var mı?
Şu anda kaybolan ve bulunanların yerindeyiz. Yani senin kaybolma ve konuşan köpeğin de bulunma zamanı geldi.
Hey oradakiler! Şu konuşan köpeği arayan yapımcılar siz misiniz?
İşte buradayım.
Söyle.
Ve konuşuyorum. Konuşan köpek benim.
Hey, sporcuların ayaklarını tedavi ettik.
Johnny nerede?
Buradayım. Kendi programım için yeterince yetenekli bulunmadım. Ama yapımcılar başka biriyle uzun süreli bir sözleşme imzaladı.
Keskin tartışmalar başlıyor. Karşınızda parçalayıcı Dino.
Burada olmandan mutluluk duyuyorum parçalayıcı Dino.
<laughs>
Gerçekten de güzel program olmuş ha.
Şişko Johnny.
Bunların karşılığında yeni çıkan Pataküte Porsuk 3 video oyunu almak istiyorum. Woohoo! Evet, evet, evet. 3 dolar mı? Ama Pataküte Porsuk 40 dolardı.
Evet biliyorum. Fakat seninle anlaşma yapacağız. Bütün oyunlarına karşılık sana ışıklı dans pistini vereyim. Renkli ve eğlenceli olduğu kadar dansla jimnastiği birleştirdiğinden. Kızlar buna bayılıyor. Bunu mutlaka denemelisin. Çocuklar jimnastik yapmalı.
Öyleyse sen denemelisin.
Sen bana şişman mı diyorsun? Bunu mu ima ediyorsun? Söyleyeyim. Benim hormonsal bir sorunum var.
Kabul et, yağ sorunum da var.
Bunun bir anlamı olmalı. Johnny, yerinde olsam dikkatli olurdum yoksa karma seni vuracak.
Karma kim?
Karma, iyi düşünürsen başına iyi şeyler, kötü düşünürsen başına kötü şeyler gelir demek.
Ne kadar da saçma bir şey.
Kedi barınağı için 3 lira yardım parası vermek ister misiniz acaba?
Kedi barınağı mı? Kedilerden nefret ederim. Hoşçakalın.
Karma.
Bana 37 dolar verirseniz Pataküte Porsuk 3 oyunu alabilirim.
Meşgulüz ve paramız da yok.
Ama yeni nitromatik kurye kapsülü sürebileceğimizi umuyoruz. Araç kişisel mesajlar göndermeye yarıyor. Örneğin seninle asla çıkmayacağım gibi.
Ha? Wow. Wow, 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 wow.
Ay, Pataküte Porsuk 3 için bana 37 dolar borç versene.
Hayır.
Aa, neden ama? Ha, şu mesajı bir okusana.
Oh, benim de çıkmayacak mıymış? Ha, yeni keşfimi yedikten sonra çekici vücudumu görene kadar bekle Susan. Bu kas yapıcı gofret. Muhteşem bir icat. Eğer gofretimi denersen sana 40 papel veririm.
Ben olsam yapmazdım Johnny.
Evet, işe yaradı. Hey, bana bakın. Çok çekiciyim. Ve şimdi ben ve yeni muhteşem vücudum Susan Test'in ayaklarını yerden kesmeye gidiyoruz.
Ben de Pataküte Porsuk 3'ü almaya gidiyorum.
Evet, ne hikaye ama.
Oh. Oh.
Parayı çok seviyorum.
Aa!
Ne? Ne var oğlum, ne oldu? Bir şey mi oldu? Ne? Söyle.
Evet. Olduğun yerde kal.
Ay!
Affedersiniz geniş beyefendi. Kediler için yardım etmek ister misiniz?
Hayır. Bu para kokuşmuş kediler için değil. Bir video oyunu almam için bana lazım.
Aa, işte bu karma demek.
Ufak bir sorun. Kas yapıcı gofretlerin yapımındaki bir hata galiba hormonlarda yan etki oluşturup gövdeyi genişletiyor.
Yani hormonlarımda bir sorun olduğunu mu söylüyorsun şimdi?
Aha, gördün mü? Hormonsal şeyi olan o satıcıyla dalga geçmiştin ya, bak senin de başına geldi. İşte problem bu. Kötü karma.
Hayır, asıl sorun o. Ona benzedim, ona.
Teknisyenlerin metabolik denemelerde benim genlerimi kullandı. Seninkileri değil. Dolayısıyla metabolizman normale döndüğünde sen de bana benzedin dostum.
Ben sana benzemek istemiyorum. Bu video oyununu almak ve kendim olmak istiyorum.
Bence sen çok şişkosun. Bense biraz topluyum o kadar. <laughs> Aramızda bu kadar fark olmalı.
Göbeğimden ayakkabılarımı bile bağlayamıyorum. Aa!
Aramıza hoş geldin bayım. Şu an senin problemini çözmeye çalışıyoruz. Fakat biraz zaman alabilir. Çünkü teknisyenlerim de o gofretlerden yedi. Seni normale döndürmemiz bir saat ile en fazla 2 yıl arasında değişebilir.
Beni normale döndürecek bir çare mutlaka olmalı. Maymun büyüme hormonu. Bunu bir denesene.
<laughs> Johnny, bilimsel kısmı bana bırak. Sanırım senin durumunu geçici olarak inceltebilirim.
Annenin korsesiyle mi?
Annem de kocaman ve onda işe yarıyor. Evet.
<laughs> İşte bak bu kesinlikle karma.
Hey, teste bakın. Şişkolaşmış. Yani tombul dememek lazım. Arada fark var tabii.
Ha, asıl şişman kimmiş gördün mü? <laughs>
Karmaya inanmanı tavsiye ederim.
Küçük bir sorunum var.
<laughs> Sanırım bu oldukça büyük bir sorun olmuş. Vurguyu büyüye yaptım.
Sadece karşılık beklemeden iyi bir şey yapman yeterli olur. O zaman kötü karma gidecek yerine iyi karma gelecek.
Karma mı? Ha! Kainat iyi ve kötü davranışların ruhsal bağlantısıyla değil, atom parçacıklarının rastgele ayrışmasıyla açıklanır bir kere.
Teknoköy Kedi Sığınağı için 3 dolarlık bağış yapar mısınız?
İyi bir şeyler yapmış olacaksınız.
Hayır.
Karma olabilir.
Bu karmanın üzerinde çalıştığımız küçük bir deneyle bir Çin uydurması olduğunu ispat edeceğim.
Bu maymun büyüme hormonu mu?
Hayır, bu pop yıldızı.
Susan ve ben tekno müzikle ilgileniyoruz. Oldukça iyi gidiyor ama bize bir erkek lazım.
Aa, bu tuhaf giysileri bu yüzden mi giydiniz?
Şişko Johnny'yi herkesin bayılacağı bir rapçi yapacağız. Kaba, duygusuz, görgüsüz, düşüncesiz, pis kokulu olmasına rağmen çok güzel, şatafatlı bir hayatı olacak.
Tamam anladım. Ben sadece pataküte porsuk 3'ü istiyorum o kadar.
Benim karma palavradır ve ünlü bir yıldız nasıl olunur teorilerimi uygularsan milyonlarca pataküte porsuk oyunu alabilirsin.
Ben Johnny'yim. Johnny. Eskiden zayıftım, püflesen uçardım. Artık kocamanım ve biraz da çılgınım. Benim adım Johnny. Johnny.
Şişko! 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 Şişko!
Gördünüz mü? Johnny ünlü, şişko ve mutlu görünüyor bak. Nasıl ama?
Şişko Johnny için bir paket.
Hı? İşe yaradı. Sonunda oldu. Pataküte porsuk 3 oynayabileceğim, yaşasın.
Hah, karma bunun neresinde şimdi?
İşte orada Şişko Johnny.
Burada. İşte sizin kötü karmanız.
Ah, canım çok yanıyor.
Şişko Johnny, tombul değil şişko. Arada fark var. Bütün zamanların en büyük menajeri benim. Çok zengin olacaksın evlat. İnan bana, zirveye çıkacaksın. Seni oraya ben çıkaracağım.
Biz ne olacağız?
Sizden hoşlanmadım. Kovuldunuz. Ama tüylü gitaristi sevdim. Onları götürün çocuklar.
Ben sadece pataküte porsuk 3...
Hadi süper yıldız. Büyük alışveriş merkezi turnesine çıkıyoruz. 13 tane konserimiz var. Sadece bugün için hem de.
Ben Johnny'yim. Johnny. Eskiden zayıftım. Ben Johnny. Ben Johnny'yim. Aa! Ben Johnny'yim. Aa! Aa!
Şişko Johnny hayranları sana bayılıyor. Al bakalım bir dolu para ve fazlasıyla video oyunu. Rahat ve mutlu olmanı istiyorum. Yeni bir tura başlıyoruz. Hem de yarın.
Hı?
Ya adamla şişko diye dalga geçip onu üzersen, şimdi sen de şişko ve üzgün olursun. Karma her zaman seni yakalar.
Pes ediyorum. Artık inanıyorum. İyi olan bir şey yapmalıyım. İyi bir şey yapmak için bir fırsat istiyorum. Lütfen, lütfen bana yardım et Karma. Hatalarımı düzeltmeme yardım et Karma.
Teknoköy Kedi Hastanesi'ne küçük bir bağışta bulunmak ister misiniz?
Evet. Buyurun. Size daha önce çok kaba davrandığım için özür dilerim. Şüphesiz kediler çok tatlılar ve artık zenginler. Hadi Karma, hadi düzelt beni ne olur. Seni yalancı. İyi bir şey yap dedin ve yaptım. Nerede karşılığı? Karşılığı sıfır.
Evet yaptınız. Bu rozeti veriyoruz. <laughs>
Aa! Oh, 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 aa! Oh, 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 oh. Evet, işe yaradı. Yine eski Johnny oldum, harika.
Sonuca bak. En başından maymun büyüme hormonunu kullanmalıymışız.
Artık şişko olmadığına göre bu civarda işe yaramazsın. Söylediğimi anladın mı?
Güzel.
Şişko imajına uygun, geniş yaşamayı seven ve kızları kendine aşık edecek senin gibi bir yıldızım olmadan ben ne yapacağım şimdi?
Sanırım o dediklerine fazlasıyla uyuyorum. Ben pırlantayım, ben pırlantayım. Takılarımda da bu yazar, takılarım azar azar. Tarzım budur benim, hayranıyım Susan Test'in. Ben pırlantayım, ben pırlantayım.
Benden asla randevu alamayacak.
Takılarımda da bu yazar, takılarım azar azar.